Bayarici kanalından herkese merhaba değerli dostlar. Bir arıcı kardeşimizin yeni yaptığı, arılarını kışlatmak üzere yaptığı bir arılığı size tanıtmak istiyoruz. Buyurun beraber inceleyelim ve değerlendirelim. Arkadaşımızın on tane arısı vardı. Bir tanesi öldü geçenlerde. dokuz tane arısını da işte bu bahçeye böyle bir arılık yaparak kışlatmak üzere hazırladı. Oksalik asit e, varoretle e, varroa mücadelesini yaptı. Bakalım kovanları nasıl yerleştirmiş. Arkadaşlar kovanların altını elli santim kadar yükseltmiş. Bu oldukça önemli. Bazı dostlarımız maalesef arıları yerlere serpiştiriyor. Arı için çok tehlikeli. Ayrıca malzemeyi de kısa zamanda çürütüyor arkadaşlar. Kovanların üzerini çadırla örtmüş arkadaşımız. Arka tarafta çadırla yine kapatılmış. Yere kadar uzanıyor. Toprakla bastırılmış görüldüğü gibi. Dolayısıyla kuzey tarafından rüzgar gelmiyor. Üzerinden yağmur, kar kovanların arasına girmiyor arkadaşlar. Kovanların yönü de güneye bakıyor. Bu da oldukça önemli. Arılar böyle gün içerisinde güneşli birkaç saat eğer yakalayabilirlerse uçacaklar, temizlik yapacaklar, kovanlar içini kurutacaklar. Böyle bir sıcaklık yakalayacak bir pozisyondalar. Bu oldukça önemli dostlar. Sonra kovanların işte doğu tarafı, batı tarafı da görüldüğü gibi yine çadırla ve paletle kapatılmış. Zaten kullanılan malzemeler de palet tahtası, işte inşaat artığı tahtalar. Bu da oldukça önemli. Yani bir şey yapacağız ama en az masrafla en iyi ürünü yapmamız lazım ki burada çok güzel bir ekip çalışması yapılmış. Oldukça başarılı. İşte yanlar da kapatılmış. Bir yönden eleştirebiliriz dostumuzu. Kovanların üzerine bakınız, ilaveleri koymuş. Bu istemediğimiz bir durum. Çünkü kovanları koruyoruz ama ilaveler bu sefer zarar görüyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Arkadaşıma ben şunu önerdim. Bahçe gayet temiz. Herhangi bir taş, çakıl bulmak zor. Bahçıvanımız çok iyi çalışmış. Tebrik ediyoruz. Kovanların üzerine böyle sağlam naylon torbalara toprak koyup çadırı üstten bastırabileceğini söyledim. Bu önemli. Onu da kısa zamanda yapacaktır umarım. İlaveleri de alıp tabii ki yağmur kar görmeyecek şekilde muhafaza etmesi gerekiyor dostlar. Arkadaşımız sadece burada kışlatacak. Etrafta uzak da olsa evler var. Bahar döneminde ise biraz daha dışarıda insanları rahatsız etmeyecek güzel bir yere yeni bir arılık yapacak ve yaz döneminde de arılarını orada tutacak değerli dostlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalınız.